Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Ahkaf suresi ayet yirmi altıda devam ediyoruz. Aziz ve celil olan Allah Ad topluluğun kendilerine gelen bulutu yağmur zannetmeleri sonucu esasen onlara acilen bekledikleri azap olduğunu bizlere bildirdikten sonra burada da özelde Mekkeliler, umumi anlamda ise bütün dünyalılar ve kıyamete kadar gelecek olan herkese ibret olması açısında diyor ki Rabbimiz وَلَقَدْ مَكَّنَّهُمْ ف۪ي مَا اِنْ مَكَّنَّكُمْ ف۪يهِ. Buradaki in nefidir. Yani nefi edatıdır. Ma manasındadır. Yani ey Mekke ahalisi, size vermediğimiz kuvvet, zenginlik, gücü Ad milletine vermiştik. Bu ayet özelde Mekkelileri tehdit etmekte. Umumi anlamda ise diğer bütün kafirleri. Ve cealne lehum sem'an ve ebsaran ve ef'ide. Biz onlara göz, kulak ve gönüller verdik. Kalp verdik ki onlar ne yapsınlar? Onlar bu nimetlerin değerini bilsinler. Allah'ın nimetlerinin kıymetini bilsinler. فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ وَأَبْصَارُهُمْ وَأَفْئِدَتُهُمْ مِنْ شَيْءٍ. Bu duyu organları hiçbir fayda ve Allah'ın azabında herhangi bir şey onlarda savmadı. Yani bu kendilerine verilmiş olan göz, kalp, kulak, gönül, bunlar onlara hiçbir fayda sağlamadı. Bunlar aziz ve celil olan Allah'ın Rabbini onlara ikrar ettirmek, ona teslim olmaları, onlar yani o organlar teslim olmasını sağlaması gerekirken onlara bir fayda vermedi. Razi diyor ki yani biz onlara nimet kapılarını açtık, onlara kulak verdik. Fakat onu delillerini dinlemek için kullanmadılar. Onlara göz verdik fakat onu ibretle düşünmek için kullanmadılar. Onlara gönül, <clears throat> buradaki efide kalp, fakat onu Allah'ı tanıma yolunda kullanmadılar. Aksine bu kuvvetleri dünya ve onun lezzetlerini aramada kullandılar. Aynen günümüzde olduğu gibi. Günümüzde de insanlara göz, kulak, gönül verilmiş. İnsanlar bunları aziz ve celil olan Allah'ın emirlerini, nehirlerini dinleme değil, kulaklarını, gözleri aynı şekilde ve kalpler de aynı şekilde.
Ayet devamında diyor ki اِذْ كَانُوا يَجْحَدُونَ بِآيَاتِ اللّٰهِ. Bu bölüm önceki kısmın sebebini açıklar. Yani niye böyle oldu? Çünkü onlar Allah'ın peygamberlere in, indirilmiş olan ayetlerini inkar ediyordular. Ve peygamberleri yalan, yalanlıyorlardı. Ve hâka bihim mâ kânû bihi yestehzi'ûn. Alay ettikleri şey onları ne yaptı? Onları kuşattı. Ve lekad ehleknâ mâ havlekum minel kura. Bu Mekke kafirlerinin korkutan başka bir ayettir. Yani ey Mekke halkı, şüphesiz ki sizden önce Ad, Semud, Sebe, Lut, Hicr ve benzeri komşu olan etrafınıza bulunan ülkeleri helak ettik. O ülkelerin yok edilmesine maksat oralarda oturanların halinden ibret almanızdır. Ve sarrafnâl âyâti leallehum yerciûn. Biz böylece ayetleri tasrif yani detaylandırıyoruz, açıklıyoruz ki ne yaparsınız? İnkarınızda, fıskınızda, fucurunuzda, günahınızda, masiyetinizde dönersiniz diye. Yani biz ayetleri böyle açıklıyoruz ki siz bu fitne, fucur, fesatta döner, belki dönersiniz. Umulur ki dönersiniz. Şimdi ayet Ahkaf ahalisinin akıbetini haber vererek yirmi altı ve yirmi yedi Ahkaf ehlinin akıbetinin sonunu haber vererek özelde Mekkelilerin konumunu ve umumi anlamda ise bu önce herkesin konumunu. Allah onlara güç ve imkan verdi. Onlara dünyada kuvvetli bir şekilde maddi anlamda, yapı anlamında, ekonomik anlamda onlara güçler verdi. Ve onlara aynı şekilde manevi yetiler, yani işte göz, kulak, gönül, bunların hepsini verdi. Ama onlar bunların hiçbir tanesini maksadına uygun bugün olduğu gibi kullanmadılar. Devamında alemlere Rab olan Allah diyor ki فَلَوْلَا نَصَرَهُمُ الَّذِينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ قُرْبَانًا آلِهَةً. Şayet onların iddia ettiklerine göre kendilerini Allah'a yaklaştıracak olan ve azabında onları def etmek için kendilerine şefaatçi kıldıkları ilahları onlara yardım etseydi ya, Allah'tan başka sığındıkları tanrıları, ilah zannettikleri şeyler onlara fayda verseydi ya, buradaki levla edatı teşvik olup helle manasındadır. Yani olumsuz anlamını ifade eder. Yani ilahları onlara yardım etmedi ve Allah'ın azabını onlarda da sanmadı. Bel dallu anhum. Aksine o tanrılar, o ilah zannettikleri şeyler onlarda kayboldu. Bulamadılar. Ebu Suud bu alay ifade anlamında olduğunu söyler burası. Ve zalike ifkuhum ve ma kanu yefterun. Onların başlarına gelen azap ve yalanları, yalanlamaları Allah'a karşı iftiralarıdır. Çünkü Onlar putları, sahte tanrıları, Allah'ın ortakları ve Allah katında kendilerine şefaatçi olacaklarını, fayda verebileceklerini iddia ediyorlardı. Devamında diyor ki yirmi dokuzuncu ayette وَاِذْ صَرَفْنَا اِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمُونَ الْقُرْآنَ. Ey Muhammed, hatırla ki aleyhisselam bir zamanlar Kur'an'ı dinlemeler için bir grup cini sana göndermiştik. Ve اِذْ صَرَفْنَا اِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْقُرْآنِ يَسْتَمُونَ minel cinni yestemûnel Kur'an. Hatırla ki biz cinlerde bir fırka, bir taifeyi, bir cemaati Kur'an'ı dinlemeler için sana gönderdik. Felemma hadaruhu kalu ensitu. Onlar Kur'an okunacağı durumda, yani Kur'an okunduğu ortamda hazır oldukları zaman kalu dediler ki ensitu, susun, susun dediler. Bakın Kur'an okunuyor, susun diyorlar. Niye? Onlar Kur'an'ın içindeki özellikle tilavetinde, özellikle kıraatindeki o e, tarif edilemez lezzeti ve o tarif edilemez havf ve haşyeti işittikleri zaman susun dediler. Kurtubi diyor ki Kureyş müşriklerine bir kınamadır bu. Yani cinler Kur'an'ı dinledi, Allah katında olduğunu anladı ve iman ettiler. Halbuki siz onda yüz çevirip ve ısrar ediyorsunuz. Aynen bu ikiler gibi. Cinler Kur'an'ı tek bir defa dinliyorlar. Geliyorlar, dinliyorlar Kur'an'ı ve diyorlar ki susun ve hemen Cin suresinde kavimlerine uyarıcı olarak geri dönüyorlar. Ki burada da aynı şekilde gelecek. Yani dolayısıyla bugün insanlar Kur'an'ın hükmünü, Kur'an'ı çiğnemek için ellerine gelen her şeyi yapıyorlar. Özellikle kendileri Müslüman olduğunu iddia eden kimseler, Kur'an'ın tilavet edildiği yerlerde, bu toplumda daha çok işte Kur'an nerelerde genelde tilavet ediliyor genel anlamda, işte bu mevlid dedikleri ve benzeri yerlerde, bu tür yerlerde insanlar bir an önce Kur'an bitsin de biz işte yemeğimizi, çayımızı, çorbamızı içelim hesabını yaparlar. Halbuki ve tabii ki e, umumi anlamda bugün insanlar Kur'an'ı dinliyorlar ama Kur'an'ın onlarda ne istediğini farkında değiller. فَلَمَّا قَادَ وَلَّوْ اِلَى قَوْمِهِمْ مُنْذِرِينَ. Onlar Kur'an okumasını dinleyip Kur'an sona erince iman etmedikleri takdirde Allah'ın azabına uğrayacakları diye kavimlerine uyarıcı olarak geri döndüler. Yani onlar Kur'an'ın vermiş olduğu mesajların olağanüstü bir şey olduğunu, mucize olduğunu, bu kitabın ancak Allah katında geleceğini, beşer takat, beşer buna takat getiremez. Bu gerçekten hayrete düşüren bir Kur'an'dır. Ki zaten cinler hani böyle diyorlar. Bu hayrete düşüren bir Kur'an'dır diyorlar. Yani biz bir işittik bir söz, O diyor gerçekten insanı hayrete düşürüyor diyorlar. E şimdi Kur'an bugünkü insanları, bugün kendi Müslüman olduğunu söyleyen, iddiada bulunan kimleri hayrete düşürüyor? Kimler Kur'an'da etkileniyor? Hemen milletlerine kimler davetçi oluyor? Burada senelerce, senelerce çalışmalar yapıyoruz. Kur'an üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Kimse oralı bile değil. Kalu ya kavmena inna semi'na kitaben unzile min ba'di Musa. Dediler ki ey bizim milletimiz, ey bizim toplumumuz, biz bir kitap işittik ki, bir biz, biz bir kitap işittik. Hangi kitap? Musa'dan sonra indirilmiş olan bir kitap işittik diyorlar. İbn Abbas diyor ki cinler İsa'nın peygamber olarak gönderme olayını işitmemişlerdi. Bakın normalde cinler olağanüstü hareketlere sahipler. Ama hani cinlerin, insanlar cinler karşısında neyi düşünürler? Onların her şey gücü yettiğini düşünürler. Ki zaten genelde cahil ve kahinler ve benzeri kimseler de cinleri kullanarak cahil insanlar üzerinde tasarrufta bulunurlar. Onun için cinler esasen buradaki görüş oldukça kıymetli bir görüş. Yani Musa'dan sonra diyorlar. Demek İsa Aleyhisselam'ın risaletini bilmiyorlar. Hatta alemler Rabbi olan Allah Sebe suresinde Süleyman Aleyhisselam hizmetinde olan cinleri haber verirken Süleyman Aleyhisselam asasına yaslanmış ve öldüğü halde asasına yaslanmış bir şekilde ölü duruyor. Cin onun hala olduğunu düşünüyor ki kendisi hükmedecek diye düşünüyor. Ne zaman ki asa bir kurt tarafından kemirilip de kırılıp Süleyman yere düşünce o zaman cinler kendilerinin gerçekten adi ve aşağılayıcı bir azap içerisinde olduklarını fark ediyorlar. Ancak putperest olan kimseler, yolda sapmış olan kimseler, işi gücü fitne, fucur ve fısk olan kimseler cinlerin etkisine kalır ve onlarla irtibata geçerler. Cinlerin yaratılış gayesi belli, bizim de yaratılış gayemiz bellidir. Onun için onlar da kulluk etmekle mükellefler, alemler Rabbi olan Allah'a. Bizler de işte cinler bunu işittikleri zaman dediler ki biz Musa'dan sonra bir kitap işittik diyorlar. Yani o döneme kadar demek bir kitap işitmemişler. Biz bir kitap işittik ki musaddikan lima beyne yedeyhi, o kendisinden önceki kitapları tasdik ediyor. Buradaki lima beyne yedeyhi bu e, ha zamiri Tevrat'a, yani o Tevrat'ı tasdik edicidir. Yehdi ilal hakkı ve ila tarikil mustakim. O kitap hidayete, hak yola, dost doğru yola iletiyor insanı.
Yani insanı derken onu işiten, onu okuyan, onu dinleyen kimseyi o dosdoğru yola iletiyor diyor. Ya kavmena ecibu da'iyallahi ve aminu bih. Ey bizim milletimiz, ey bizim toplumumuz. İma, davetçiye, yani kim? Muhammed Aleyhisselam'a, yani size yaptığı iman çağrısını kabul edin ve onun risaletini tasdik edin. Yağfir lekum min zunubikum ve yucirkum min azabin elim. Böyle yaparsanız Allah günahlarınızı bağışlar, siler ve sizi elem verici bir şiddetli azapta kurtarır. Ve men la yecib da'iyallahu feleyse bi mu'cizin fil ardi. Her kim de her kim de daiye inanmazsa, onun davetine icabet etmezse, peygamberin risaletini ikrar etmezse ve yaşamazsa Allah'ı kendini takipten aciz bırakmaz ve kaçıp kurtulması imkansızdır. Ve leyse lehu min dunihi evliya. Ve Allah dışında da kendisini koru, koruyup kollayabilecek bir dost bulamaz. Ulaike fi dalali mubin. İşte böyle kimseler ap açık bir sapıklık içerisindedirler. Bundan sonra Allah bu hadiseyi zikrettikten sonra, yani bu cinlerin ahvalini bizlere verdikten sonra yüceliğini, birliğini gösteren delilleri anlatarak evelem yarav ennallâhellezî halaka semavati vel ard. Öldükten sonra dirilmeyi, haşri ve benzerleri inkar eden kafirler biz bilmezler mi ki daha önce bir benzeri olmadan başlangıçta gökleri ve yeri yaratan velem ya'ye bi halqihinne ve onların onları onları yaratırken yorulmayan ve zafa, zayıf duruma düşmeyen yüce Allah güçlü ve kuvvet sahibidir. Bi kaderin ala en yuhiyyel mevta. Ölüler yok olduktan sonra tekrar diriltmeye ve vücutlarını parçaladıktan sonra onları yeniden hayat vermeye de elbette ki o kadirdir. Bela şey gücü yetmez mi? Bela inne ala kulli şeyin kadir. Tabii ki buna gücü yeter. Elbette ki aziz ve celil olan Allah'ın buna, buna gücü yeter. Paramparça olmuş, asitin içine düşmüş, hiçbir eser kalmamış, toz olmuş, duman olmuş, fark etmiyor. Ve yeme yu'radulene keferu alan nar. O gün kafirler ne olacaklar? Ateşe sunulacaklar. Ateşe arz edilecekler. Eleyse hâzâ bil hak. Onlara denilecek ki bu hak değil mi? Bu gerçek değil mi? Bu size dünyada haber verilen, hiçbir yerde duymayacağınız bu kitabın size haber vermiş oldukları şeyler hak değil mi? Kâlu bela ve Rabbuna. Diyecekler ki ey bizim Rabbimiz, bu gerçektir, haktır derler. Razi der ki ayetten maksat onlarla alay etme. Zaten orada tasdik etseler ne olacak ki?
Alaydır diyor. Allah'ın vaadi ve tehdidi alay etmeleri ve biz asla azaba uğratılacak kimseler değiliz demelerinden dolayı onlara bir kınamadır. Kâle fezûkul azâbe bimâ kuntum tekfurûn. Onlara küfrünüze, inkarınızdan dolayı elem verici azabı tadın denir. Fasbir kema sabera ulul azmi miner rusul. Sen sabret. Özelde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Fasbir kema saber. Sen sabret. Kimler gibi? Kimler gibi? Meşhurların sabrettiği gibi. Müşriklerin eziyetlerine sabret. O peygamberler Nuh, İbrahim, Musa ve İsa Aleyhisselam'dır ki ne yapmışlardır? Bu yüce olan peygamberlerin sabrettiği gibi sabret. Ve la testa'cil lehum. Onlarla alakalı acele etme. Bu özelde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hitap, emir herkese şamildir. Emir umumidir. Ve la testacilehum. Onların akıbetiyle alakalı, onların sonları ne olacak? Ve la testacilehum. Onlarla alakalı acele etme. Keennehum yevme yerevna ma yu'adune lem yelbesu illa sa'aten minen nahar. Ahiret azabı açıkça görecekleri zaman sanki onlar dünyada gündüzün bir parçası, bir saati kadar kalmış gibi olacaklar. Böyle olacağını zannederler. Belag. Bu bir uyarıdır. Bu bir tebliğdir. Tebliğ edildi. فَهَلْ يُهْلِكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقِينَ اِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ. Yoldan çıkmış milletten başka kim helak edilir? Yolda çıkmış olan topluluktan başkası helak edilmez. Allah bizleri bu hallere düşmekten ve bu hale düşmüş olanların şerlerinde korusun, muhafaza kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.